İşte gidiyorum seni sana bırakarak. Topladım pılımı pırtımı, ruhumdaki can kırıklarını. Yıldızsız soğuk gecelerdeki yalnızlıklarımı, çırılçıplak soyunup mutluluğu üstünden atan hüznümü, acılarımı yanıma koynuma alarak gidiyorum. Gelmedin, bak sonunda zaman yoruldu. Deli divane geçen dün yoruldu. Aşkınla sarhoş olan gün yoruldu. Yüreğimde yaşattığım sevdam, ruhumdaki hüzün yoruldu. Çünkü hem aşkım, hem ömrüm, hem de canım gözlerindeki o soğuk kurşunla vuruldu. Bir daha da uğramam bilesin senin ömrüne. Sevmeyi bilmeyen o vefasız gönlüne. Hoşça kal sevdam, helal et hakkını. Senden habersiz seni fazladan sevdiğim her güne. Gelmedin bak sonunda kalp yoruldu. İçindeki aşk yoruldu. Dudağımda ah yoruldu. Çünkü hem mutluluğum hem de acım gözlerindeki o soğuk kurşunla vuruldu. Artık kaybettiklerimi gözlerinde aramayacağım. Tövbe olsun seninle imkansız düş kurmayacağım. Elveda çıkıyorum hayatından ve ömründen. Seni severken özlerken, sen dönmezken, ben beklerken bak sonunda yoruldum. Çünkü gözlerindeki o soğuk kurşunla vuruldum. Aklına geleceğim yağmurlu soğuk bir kış gecesinde. İki damla yaş süzülecek yorgun gözlerinden. Deli divane olacaksın, aklın gidecek başından ve bana koşacaksın. Artık ben o bıraktığın yerde olmayacağım. Yerimde yeller esecek. Her gördüğüne soracaksın ama bulamayacaksın. Çünkü seni sana bırakarak çekip gitmiş olacağım. Hoşça kal sevdam. Sana bu son selamım, son vedam. Çağırsan da geri dönmeyeceğim. Bir daha da asla sevmeyeceğim.
Bak sonunda kalp yoruldu. İçindeki aşk yoruldu. Gözlerimde yaş yoruldu. Çünkü hem bedenim hem de ruhum gözlerindeki o soğuk kurşunla vuruldu. Ah sevdam ah! Ben hem sana hem yazgıma hem gönlüne kırıldım. Çünkü gözlerindeki o soğuk kurşunla vuruldum. Çünkü gözlerindeki o soğuk kurşunla vuruldum.